Babacığım.
Babası. Heh.
Sümüklü kızın gelin oldu baba.
Vallahi biz de onu anlayamıyoruz nasıl oldu ya. Umarım damatta bir eksik yoktur, bir, bir çift göz falan. Yani artık tabakta da verdi zaten ya.
<laughs> Baba ağlama ya. Verelim altmış T L ya.
Yo yo ben alamıyorum, ben gayet... Ya verelim ya, verelim altmış liraya da verelim be.
Bir kahve diye dolaşan kız gelin oluyor baba.
Vallahi nasıl oluyor bilmiyorum.
Kime naz yapacağım?
Yani bana yapma da artık. Ne olur bana yapma ya.
Kimse nazımı sen gibi çekemez baba.
Öyle öyle ya, bu damat nerede? Seninle niye ilgilenmiyor ya bu?
Söz veriyorum her hafta sonu <laughs> elimde kahveyle geleceğim bir yerde size.
Her, her hafta sonu gelme be. Yok be, evinle ilgilen be.
Sizi çok seviyorum. Ama baba ağlatma beni ya düğün gününde.
Kızım gelme ya. Biz de, biz de senin için aynen. Ve ben bir şey yapmıyorum.
Benim makyajım bozulacak. altmış T L bu.
altmış veririz bir altmış lira daha be. Sıkıntı değil be.
Seni seviyorum babacığım.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Kendinize iyi bak.
Sen de kendine bak. Uzun bir sürede gelme be, olur mu? Vallahi uzun bir süre görüşmeyelim, olur mu be? Oo, tabim olmayan sakallarını kesiyor. Şimdiden saatler olsun diyelim. Diyelim diyelim de. Bu olmamış kanka. Saçına da sür, saçını da kes ya. Hazır böyle bir yola girmişsin. Kaşına gözüne değdiriyorsun kanka.
Dur geçme bir saniye.
Geçmiyorum.
Beni dinle.
Dinliyorum.
Bana doğru yaklaşsana kardeşim.
Yaklaşayım.
Yaklaş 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 yaklaş. Dur.
Durdum.
Niye bu kadar tatlısın lan? Vay senin kaşına gözüne
Oğlum bak beni şu etiketlemeli videolar etiketlemeyin lan. Yok dördüncünün sana yirmi lira borcu var. Yok şu an üçüncü tuvalette. Yok sekizinci seni düğününe çağırmadı. Yok beşinci seni şu koltuğa oturtmak istiyor. Oğlum nasıl hepsine ben denk geliyorum lan, etiketlemeyin lan.
Kapışıyoruz mu dayı? Go! Hadi go! Arrrr!
Yolu bilmiyoruz, navigasyonu aç.
Navigasyona gerek yok. Herkes yolunda.
Так дайте пацанам посчитать потери. Суммы нули погибают на сцене. Снова один, прогуляюсь без тени. Заливаю.